Çok kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli izleyenler, yepyeni bir son dakika haberimize sizlerle beraberiz. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli takipçilerimiz, Rusya ile Ermenistan anlaştı. Paşinyan'a büyük destek verdiler. Kıymetli izleyenler, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov yaptığı son dakika açıklamasına göre Rusya devletinin Ermenistan'a 1 milyon doz Covid-19 aşısı göndereceğini açıkladı. Ermenistan mevkidaşıyla görüşen Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Ermenistan'a bir takım anlaşmalar yapıldığını, bu anlaşmalar arasında 1 milyon dozun Ermenistan'a tedarik edileceğini açıkladı. Değerli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi 44 gün devam eden Dağlık Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'a gizli bir şekilde destek veren Rusya, şimdi halen destek vermeye devam ediyor. Covid-19 aşısı bahanesiyle bir araya gelen Ermenistan ve Rusya, Dağlık Karabağ hakkında kirli anlaşmalar yaptı. Değerli izleyenler, elimize gelen bir son dakika bilgisine göre Ermenistan'la Rusya, Dağlık Karabağ'da Azerbaycan'ı devre dışı bırakarak savaşta yapamadıklarını şimdi masada yapacaklar. Değerli izleyenler, biz o topraklarımızı şehitlerimizin kanlarıyla aldık. Şimdi Ermenistan ve Rusya'ya masa üzerinde vermeye hiç niyetimiz yok. Eğer ki emellerini gerçekleştirmek istiyorlarsa, nasıl ki o toprakları biz kanlarımızı aldıysak, yine bizim bedenlerimizi çiğneyip ancak Dağlık Karabağ'ı bizden o şekilde alabilirler. Bizler Türkiye olarak her zaman Can Azerbaycan'ın, kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Allah Türkiye yar olsun. Değerli takipçilerimiz, bir sonraki videoda buluşmak duasıyla. Selametle kalın.